Dişlerde meydana gelen kırık e, cinsine göre ya da kırıldığı yere göre değerlendirilir ya da sınıflandırılır diyebiliriz. Yalnızca mineyi içeren kırıklarda herhangi bir tedaviye gereksinim duyulmaz. Hassasiyet gibi bir durum söz konusuysa ise flor, flor ile ya da bazı hassasiyet giderici macunlarla desteklenir. E, minenin ve dentinin beraberinde içerdiği kırıklarda ise e, kompozit materyallerden yararlanılır ya da bonding ajanlarından ya da estetik dolgu işlemleri dediğimiz porselen dolgulardan da e, yararlanabiliyoruz. Mine ve dentini içeren kırıklarda ise e, kırık bölgesi bonding işlemi denilen, yani kompozit materyallerden de yararlanılarak desteklenirken e, bunlara alternatif olarak porselen dolgu malzemelerinden de faydalanabiliyoruz. Mineyi, dentini ve pulpayı içeren kırıklarda pulpayı korumak amaçlı bazı işlemler yapılır ve üzerine yine dentin ve mine kırığındaki gibi restoratif materyallerle kırık olan bölge bahsettiğimiz restorasyonlarla tamamlanır.